Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, bolluk devri ve pervasızlığın sona erdiğini söyledi. Macron ülkesi ve hükümetini birlik olmaya davet etti.
2000 ans de guerre, de division.
Küresel ısınmanın sonuçlarından bahsetti. Bu yaz rekor düzeyde kuraklık seviyelerine çıkıldığının altını çizdi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan korkutan uyarılar geldi. Macron, iklim değişikliği ve Ukrayna-Rusya savaşının sonuçlarına ilişkin açıklamalar yaptı. Bolluk devri bitti diyen Macron, gelecek dönem için karamsar bir tabloya işaret etti.
Yaşadığımız şey düzenden ziyade daha çok büyük bir değişim ve kargaşa gibi. Yıllardır bolluk olarak görünen dönemin sonlarını yaşıyoruz. Ucuz, hiç bitmeyecek gibi olan ürünlerin, teknolojik bolluğun, toprağın, ham maddenin, suyun.
Macron, Fransa ve Avrupa için yeni bir dönemin başladığını da söyledi.